Gelmiş midir?
Gelmiştir efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyursunlar.
Estağfurullah. Selamun aleyküm Kadı Efendi.
Ve aleykümselam Mesut Ağa. Ne için çağırdığımı tahmin edersin.
Ederim Kadı Efendi.
Anlat hele o vakit. Kimdir, necidir bu minberci Hasan? Nerede yaşar?
Çocukluğundan beri tanırım Kadı Efendi. Öz be öz yöremizin çocuğudur. Yetimdir. Babası Köse Dağı'nda Moğol'la Cenk'te şehit düşmüştür. Adam öldürmesine imkan yoktur.
Ne vakit babaların sevapları oğullarının günahlarını affettirir olmuştur Mesut Ağa? Hüküm değil, malumat veresin.
Haşa Kadı Hazretleri. Bağışlayın. Niyetim hissiyatımı söylemektir.
Nerede yatar kalkar bu minberci?
Beyobası köyündendir. Yaşlı bir anası var, onunla yaşar.
Tamamdır Mesut Ağa. Kafi. Zahmet verdim. Müsaade senindir. Subaşı.
Emredin Kadı Efendi.
Yanına güvendiğin 4 zabit al. Tebdili kıyafet Beyobası köyüne varacağız.
Emriniz başım üstüne Kadı Efendi.
Bu arada bu mesele zabitana dahi sır olsun. Yerin kulağı vardır.